Temmuz ayı, milyonlarca emekli için önemli bir dönemeç olarak görülüyor. Emekliler, maaşlarına yapılacak olan zam oranlarının ve ekstra artışları merakla bekliyorlar. Bazı emekliler, mevcut ekonomik koşullar göz önünde bulundurulduğunda maaşlarına ekstra zam yapılmasını talep ediyorlar. Ancak hükümet yetkilileri ve uzmanlar, emekli maaşlarına yönelik artışların genellikle Temmuz ayında gerçekleştirildiğini belirtiyorlar. Bu nedenle emeklilerin umutlarını Temmuz ayına bağladıkları gözlemleniyor. Temmuz ayında açıklanacak olan maaş zammı, emeklilerin yaşam standartlarını doğrudan etkileyecek ve milyonlarca emekli için önemli bir gelişme olacak. Bu nedenle emeklilerin Temmuz ayını sabırsızlıkla beklediği ve umutla karşıladığı görülüyor. Uzmanlar, emekli maaşlarına yönelik gelecek zamlar hakkında kulis bilgilerini paylaşıyorlar. Bu bilgilere göre en düşük emekli aylığı için 12.500 Türk Lirası ile 14.000 Türk Lirası arasında bir rakam öngörülüyor. Ancak açlık sınırının 17.000 Türk Lirası civarına yükseldiği bir dönemde emeklilerin bu rakamları yetersiz bulduğu belirtiliyor. Ünlü ekonomist Duran Bülbül, emekli maaşlarına yönelik büyük bir zamın kaçınılmaz olduğunu ifade ediyor. Bülbül, emeklilerin maaşlarına zorunlu olarak %50 zam yapılması kaçınılmaz hale gelmiştir şeklinde konuşuyor. Bu çerçevede Bülbül'ün belirttiği zam ortamında en düşük emekli aylığının 15.000 Türk Lirası olması bekleniyor. Bu kulis bilgileri emeklilerin maaşlarına yönelik taleplerin ve beklentilerin yüksek olduğunu gösteriyor. Emekliler, yaşam standartlarını iyileştirmek ve ekonomik olarak daha sağlam bir zeminde durabilmek adına büyük bir zam talebiyle bekliyorlar. Emekli maaşlarına yönelik Temmuz ayında gerçekleştirilecek olan zam, enflasyon oranında bir artış olarak planlanıyor. Ancak bu artışın yanı sıra seyyanen bir zamın da gündemde olduğu belirtiliyor. Hükümetin en çok eleştirilen konularından biri, asgari ücret seviyesinde olan emekli maaşlarının yaşam standartlarını karşılamaktan uzak olmasıydı. Bu durum, emekliler arasında ekonomik sıkıntılara yol açmış ve tartışmalara neden olmuştu. Ancak şimdi bu konuda bir düzenlemenin gündemde olduğu ifade ediliyor. Bu düzenlemeyle birlikte asgari ücret seviyesinde olan emekli maaşlarının artırılması ve yaşam maliyetlerine daha uygun hale getirilmesi hedefleniyor. Böylece emeklilerin maaşlarındaki artışın yanı sıra maddi açıdan daha güçlü bir konuma gelmeleri amaçlanıyor. Bu adımın emeklilerin yaşam kalitesini artırarak ekonomik refahlarını güçlendirmesi bekleniyor. Emekli maaşlarındaki artışlar ve asgari ücret seviyesi arasındaki ilişki, emekliler ve toplumun genelinde önemli bir tartışma konusu olmaya devam ediyor. Şu anda asgari ücretin 17.002 Türk Lirası olduğu ve ikinci bir zam beklentisi olmadığı göz önüne alındığında, emekli maaşlarının tekrar asgari ücret seviyesine çıkıp çıkmayacağı merak konusu. Ancak enflasyon rakamlarının etkisiyle emekli maaşlarına yapılacak olan zamların sınırları da belirlenmiş durumda. Özellikle 6 aylık enflasyonun %25 seviyesinde olması bekleniyor ki bu da en kötü ihtimalle emekli maaşlarına %25 zam yapılacağı anlamına geliyor. Seyyanen zam ise emekli maaşlarına yapılacak olan enflasyon zammının yanında ekstra olarak verilecek olan bir zam türüdür.
Seyyanen zam miktarı belirlenmiş değil ancak uzmanlar, ekonomik koşullar ve enflasyonun yanı sıra emeklilerin ihtiyaçlarını da göz önünde bulundurarak bu zam miktarının önemli bir artışı kapsayabileceğini düşünüyorlar. Sonuç olarak emekli maaşlarındaki artışlar ve asgari ücret seviyesi arasındaki ilişki karmaşık bir konu olmakla birlikte, emeklilerin maaşlarına yapılacak olan zam miktarı ve seyyanen zam konusundaki belirsizlikler yakından takip ediliyor. Bu, emeklilerin yaşam standartlarını doğrudan etkileyen bir konu olduğu için toplumun genelinde önemli bir ilgiyle karşılanıyor. Görünüşe göre emekli maaşlarında yapılacak olan enflasyon zammının yanı sıra seyyanen bir zam da gündeme gelebilir. Şu anda en düşük emekli maaşı 10.000 Türk Lirası seviyesinde ve enflasyon zammı sonrasında bu miktarın 12.500 TL'ye yükseleceği tahmin ediliyor. Ancak kulis bilgilerine göre hükümetin asıl hedefi en düşük emekli maaşını 15.000 Türk Lirası seviyesine çıkarmak. Bu da demek oluyor ki en düşük emekli maaşı 15.000 Türk Lirası altında kalanlar için seyyanen zamlarla maaşlarının 15.000 TL yükseltilmesi planlanıyor. Tabii ki bu tutarın üzerinde maaş alan emekliler içinse seyyanen bir ekleme yapılmayacak. Ancak en düşük maaş alan emeklilerin yaşam standartlarını artırmak ve daha iyi bir geçim sağlamalarını temin etmek adına bu tür adımların atılması bekleniyor. Seyyanen zamların miktarı hakkında kesin bir bilgi olmasa da, en düşük emekli maaşının 15.000 Türk Lirası seviyesine yükseltilmesi yönündeki bu plan, emekliler arasında umutla karşılanıyor. Ancak resmi açıklamaların yapılması ve bu konuda somut adımların atılması bekleniyor. Emekliler, Temmuz ayında yapılacak maaş zammı için heyecanla bekleyişlerini sürdürüyor. Özellikle emekli maaşlarına ara zam yapılmasının önlenmesi ve Temmuz ayının işaret edilmesi, emeklilerin beklentilerini artırdı. Temmuz ayında yapılacak olan zammın hem enflasyon zammı hem de refah payı zammı şeklinde olacağı biliniyor. Milyonlarca emeklinin maaşı bu zamlarla birlikte değişecek. Özellikle Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur ve 4C kapsamında emekli olanlar yeni zam oranlarını merakla bekliyorlar. Ayrıca en düşük emekli maaşına ne kadar zam geleceği de emekliler arasında merak konusu. SGK uzmanı Özgür Erdursun, emeklilerin beklediği bu açıklamayı yaptı. Ancak henüz net bir açıklama olmamakla birlikte emeklilerin heyecanla beklediği zam oranlarının ve en düşük emekli maaşına yapılacak zamın açıklanması için sabırsızlıkla bekleniyor. Türkiye'deki milyonlarca emekli, artan enflasyon oranları karşısında maaşlarına ek zam taleplerini yükseltiyor. Yılın başında gerçekleştirilen %49.25'lik zamın ardından belirlenen en düşük emekli maaşı 10.000 Türk Lirası olmuştu. Ancak yaşam maliyetlerindeki artışlar emeklilerin ek zam beklentilerini artırdı. Son dakika açıklaması ise emekliler için müjdeli haber niteliğinde. SGK uzmanı Özgür Erdursun'un açıklamasına göre, Temmuz ayında yapılacak zamda Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri %25 zam alacaklar. Ayrıca memur ve memur emeklileri için de %20 oranında toplu sözleşme zammı öngörülüyor. Bu açıklama emekliler arasında büyük bir memnuniyet ve umutla karşılandı. Yapılacak olan zamın emeklilerin maaşlarına olumlu bir katkı sağlayacağı düşünülüyor.
Ancak enflasyonun seyrine göre gelecek dönemlerde de benzer düzenlemelerin yapılması bekleniyor. Türkiye'deki milyonlarca emekli, Temmuz ayında yapılacak olan maaş zammını merakla bekliyor. Yüksek yaşam maliyetleri ve enflasyonun hızlı yükselişi sebebiyle emeklilerin maaşlarına ek zam talepleri artarken, son dakika gelen açıklamalar bu beklentileri karşılayacak nitelikte. SGK uzmanı Özgür Erdursun'un yaptığı açıklamaya göre, Temmuz ayında Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerine yapılacak zam oranı %25 civarında olacak. Ayrıca memur ve memur emeklileri için ise %20 toplu sözleşme zammı öngörülüyor. Bu durum, emekli maaşlarında önemli bir artışın gerçekleşeceğini gösteriyor. En düşük emekli maaşının 15.000 TL'ye kadar çıkabileceğini işaret eden açıklamalar, emekliler arasında büyük bir umutla karşılandı. Zira artan yaşam maliyetleri karşısında maaşların güçlendirilmesi, emeklilerin ekonomik koşullarını iyileştirecek önemli bir adım olarak görülüyor. Ancak bu zam beklentilerinin yanında asgari ücrete ara zam yapılması gibi bir beklenti şu an için gündemde değil. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, Temmuz ayındaki düzenlemelerin enflasyon oranlarına göre otomatik olarak yapılacağını belirterek, asgari ücret ve emeklilere ara zamın gündemde olmadığını açıkladı. Bu gelişmeler, Temmuz ayının emekliler için maaşlardaki önemli bir iyileşmeyle başlayabileceğini gösteriyor. Emekliler, yapılacak olan zam oranlarını ve maaşlarındaki artışı büyük bir merakla beklerken, yaşanan bu gelişmeler ülke genelinde dikkatle takip ediliyor. Nisan, Mayıs ve Haziran ayı enflasyon rakamlarının açıklanmasıyla 6 aylık enflasyon oranı belli olacak. Türkiye İstatistik Kurumu, TÜİK, 3 Temmuz Çarşamba günü Haziran ayı enflasyon oranını duyuracak. 6 aylık enflasyon rakamları sonrası emekli kök maaş zammı ve memur zam oranı kesinleşecek. Ocak 2024'ün ikinci yarısı için milyonların gelirini artıracak 3 düzenleme birden yapılacak. Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur emekli zammı her yıl iki kez Ocak ve Temmuz dönemi olmak üzere belirleniyor. 6 aylık enflasyon rakamları doğrudan Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur emekli zammı olurken, son dönemde bu rakamlara ilaveten refah payı verilmesi dikkat çekiyor.